Merhaba arkadaşlar. Bugün size ne yaptım? Çaylarımız her zamanki gibi. Burada. Bakın bugün size ne pişirdim. 4 yumurta kırdım dedim. 4 yumurtadan biri pişmişti. Onu yedik. Yanında çay, beyaz peynir yiyebilirsiniz. Ekmek de yiyebilirsiniz. İster kendi ekmeğinizden, ister çarşı ekmeğinizden yiyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet, şu an kısık ateşte gidiyor. Yumurtamız dinlenerek ısınıyor. Bakın yumurtamız şu an dinleniyor. Bu videomuz 2 veya 3 dakikalık bir video olacak. Eğer böyle videolar bekliyorsanız böyle videolar atarım. Eğer başka türlü videolar bekliyorsanız başka türlü videolar atarız. Size ben şöyle göstereyim. Bu çaydanlık bitecek. Yedek çaydanlığı demleyeceğim. Alttaki su sıcak şu an. Üstteki çayımız şu an var ama bitmek üzere. Ve yedek çayımız da hazır, orada bekliyor. Evet, hanımlar ve beyler de yapabilir. Sıkıntı yok. Evde tek başınaysanız ya da işten geldiyseniz gece bir yumurta ve bir sucuk kırabilirsiniz. Hatta ben size şöyle yapayım. Eğer canınız menemen çektiyse menemen açıp yumurta kırıp içinde de yiyebilirsiniz. Yanında her zamanki peynir, zeytin, soğan, sarımsak. Hatta bu arada arkadaşlar yoğurtla sarımsak, soğan saçınızı uzatıyor. Haberiniz olsun biraz. Eski saç tellerini kırıyor. Alttan yeni saçlar çıkıyor. Beni zaten canlıda görüyorsunuz. Ben canlıda açtığım zaman görüntüye geliyorum. Belki saçlarım nasıl olduğunu zaten siz tahmin ediyorsunuz.
Arkadaşlar videomuz şimdilik bugünlük bu kadar. Kendinize ama çok iyi davranın. Şöyle ben size çekeyim. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve sağlığınıza dikkat edin. Nazara da gelmeyin. Allah dualarınızı kabul etsin. Amin diyenlere de amin olsun. Kendinize nazar ettirmeyin. Nazar çok ettirirseniz felaketler gelebilir. Ama kendinize nazar değdirmeyin ve kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Dostça kalın, hoşça kalın.